Arkadaşlar merhaba. yedinci sınıf online e, birinci dersimize hoş geldiniz. Ünite sekizden başlıyoruz. Konumuz Public Buildings, yani kamu binaları. Burada e, anlattığımız şey giving explanation and reasons, yani sebep vermek ve açıklamak. Bu konuya sizinle giriş yapmıştık zaten. Kelime listemiz var bir sürü biliyorsunuz konunun girişinde. Sizin anlamadığınız birkaç kelime vardı. Onları tekrarlayacağım. Art gallery, resim galerisi. Governorship, valilik. Municipal office, valilik binası. Municipality, belediye. Amusement park, Luna Park. Şimdi örneklere başlayalım. Giving reasons. I went to the park. Parka gittim. Niye? To walk. Sebep veriyorum. For a while, bir süre yürümek için. They need to go to the stationery to buy the school supplies. I need my keys. Anahtarlarıma ihtiyacım var. Niye? To open. Sebep veriyorum. The door. Kapıyı açmak için. Ahmet went to the shopping mall to do shopping. We sat at a coffee shop to drink something with friends. Bu sayfadaki diğer alıştırmayı sizlerle birlikte zaten yapmıştık. Bir tekrar ederseniz çok iyi olur. Page number one three nine'da. Şimdi bir sonraki konumuz bu ünitede gramer olarak present continuous tense. Yani şimdiki zaman. Formülümüz neydi bir bakalım. Önce what question'lı soru yapımız var biliyorsunuz. Sonra am is are yardımcı fiillerimiz var. Fiilimiz ing takısı alıyor. Yer ve zaman. Zamanımız şimdiki zaman anlatmak için now, şimdi demek. Right now, hemen şimdi. At the moment, şu dakika. Örneğimize bir bakalım. What are you doing, Jane? Diye soruyoruz. What question? I am reading a book, Mike, diyor kitabımızdaki örnek. I am talking on the phone, don't disturb me. Yani beni rahatsız etme, telefonda konuşuyorum diyor. Şimdi yardımcı fiilimiz başta olduğunda soru yaptığımızda formülümüz am is are artı subject yani kişiler artı fiilimiz, verb'imiz ing alıyor. Bir bakalım, örnek yapalım. Are you going to school now? No, I'm not. Negatif yapısı şöyle. Subject kişiler, am is are yardımcı fiilimiz var. Not koyuyoruz hemen olumsuz yapmak için fiilimizin önüne ve fiilimiz ing takısı alıyor.
Bunun örneğini şöyle yapıyoruz. I am not doing anything right now. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Son olarak pozitif bir cümleye bakalım. Neydi formülümüz? Subject, kişilerimiz, yardımcı fiillerimiz am, is, are ve fiilimiz her zamanki gibi ing takısı alıyor. Yer ve zaman. Örneğimiz I am singing a song. Ee, şimdilik bu kadar. Sizlere iki tane testim var. WhatsApp'tan göndereceğim arkadaşlar. Yapamadıklarınız olduğunda lütfen gene WhatsApp'tan bana mesaj atın. Kolay gelsin.